Almanya'da dönerin başkenti belli oldu. Şehirlere göre döner kıyaslamasında dönerin başkenti ne Berlin ne de Köln. Almanya'da dönerin başkenti Dresden oldu. Türklerin en yoğun yaşadığı N R W eyaletinde ise Köln ve Düsseldorf ilk onda yer aldı. Öte yandan dönerle ilgili fiyat ortalaması da listede yer alırken açıklanan listeye göre döner ortalama olarak en ucuz altı euro doksan bir sentle Nürnberg'de, en pahalıysa sekiz euro elli üç sentle Münih'te satıldı.
Almanya'nın döner başkenti tahminlerin çok ötesinde Dresden kenti oldu. Listede ikinci sırada Nürnberg yer alırken üçüncü sırada ise Almanya'da dönerin ana vatanı olarak bilinen Berlin var. Almanya'da Türklerin en yoğun olarak yaşadığı Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Köln yedi, Frankfurt beş, Stuttgart altıncı sırada yer alırken listenin son sırasında Hamburg var. Hamburg'un diğerlerine kıyasla az sayıda dönerci bulunduğu için son sırada yer aldığı kaydedildi.